Günaydın. Nefertiti'niz geldi. Bir sabaha daha uyandık. Ne kadar güzel, değil mi? <laughs> Bir anne dün bana mesaj çekmiş. Kaç kişi var evden kaçan kızlar. Siz ne yaparsınız yapın. Konumuz bu şu an. Geri döndüremezsiniz. Çünkü o pembe gözlük takıyor. Kendi doğru bildiği yoldan gidiyor. Utanç duyacak. Seviyorum diye kaçtı ama harabe olacak. Yani bunun yanı sıra ya bağımlılığı artacak. Sigaradan ayrı başka bağımlılıkları olacak. Yani içinde fırtına esecek. Şu an bir iki ay pembe gözlükler devam edecek ama sonra kaçacak. Güvenli liman arayacak. Güvenli liman neresi? Annesinin babasının yanı. Affet diyecek. Ama yine devam edecek. Çünkü bu bir kısır döngü. Bu yola girdi mi insan uçurumun kenarına geliyor. Bu kötü bir şey ama yapacak bir şey yok. Sadece bunun konu için bana çeker misin dediler. Sonları bu. Devamlı kaçacaklar. Arkadaşlarım, çocuklarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yola girdi mi geri dönüşü yok. Siz isteseniz de istemesiniz de.